Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Neden yorulduğuma gelecek olursam, Elden Ring'de bir problem var. Düşmanların görünmeme problemi. Neyle alakalı olduğunu bilmiyorum. Bilgisayarla mı yoksa oyunla mı? O yüzden bekleyeceğiz arkadaşlar. O problem çözülene kadar Dark Souls üçe başlıyoruz. Bayağı da ara vermiştik. Başlasaydık şimdi Dark Souls üçü bitirmiştik. Neyse. Evet, Twitch ve YouTube'dayız. Hepinize iyi seyirler.
Yes, indeed. It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words. The fire fades, and the lords go without thrones. When the link of fire is threatened, the bell tolls, unearthing the old lords of Cinder from their graves. Aldrich, Saint of the Deep,
Dark Souls daha güzel. <laughs>
Farron's Undead Legion, the Abyss Watchers, and the reclusive lord of the profaned capital, Yhorm the Giant.
Çok büyük arkadaş. Tamam, anladık.
Only in truth, Cinder. And so it is that ash seeketh embers.
Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde alalım karakterimizi, mail. Tamam. on level neymiş be? Evet, Knight iyidir. Life Ring. Burada şunu yapacağız. Evet, bu kafi. Appearance. Bunlara gerek yok. Final is Creation. Hızlı bir şekilde oyuna giriyoruz. Artık zaman kaybetme lüksümüz yok. Evet, oyuna girmeden yazan çizen var mı bir bakalım. Twitch'ten. Yok. E ne yapalım? <laughs> Evet, şimdi burada tutorial var ama tutorial'dan önce bir şuna bir bakacağım. Ee, quality settings medium diyelim. Tamam, medium yeterli bizim için. E ama F P S'nin Evet, bu gitti. Şimdi burada birkaç eşya var almamız gereken arkadaşlar. Onları bir alalım. Şurada Soul of bilmem ne. Ashen Estus Flask'ı aldık. Buradan böyle parry yapıyoruz. Ve ilerliyoruz. Dur alalım. Bundan düşen eşyayı alalım. Bir taşla iki cadı birden gitti. Şimdi buradan ilerleme diyor ama. Geriye dön diyor ama burada almamız gereken bir eşya var. Kertenkeleyle uğraşmayacağız. Burada kertenkele var. O biraz bir sıkıntı yaratıyor. Onu dövemeyiz biz. O. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı bir can indirdi. Dolayısıyla onunla uğraşmayacağız. Bu halde onu dövemeyiz biz. Yürü. Gidelim bakalım şimdi. Tüm eşyaları toplayacağız arkadaşlar. Al bakayım. Tamam, buradan şöyle gidiyoruz. Burada tutorial'lar var. Tutorial'ı okuyabiliyoruz. Şimdi burada başka bir şey kaldı mı? Yok, kalmamış. Evet, ileriye gidip ateşi yakmamız gerekiyor. Şuradan bir ateşi yakalım. Bonfire'ımızı yakalım. Aha. Elden Ring oynadım biraz, onun tuşlarına alışmışız. Bonfire lit dedi. Tamam. Şimdi bu aşağıda beş tane bir şeyimiz var. Şu fire bomb'ları almamız gerekiyor. Şuradan aşağıya ineceğiz. Dur be. Tamam, bu gitti. Al, bu da gitti. Tamam. Fire bomb'ları aldık.
Şimdi yukarıda bir yerde de bir Titan'ın şardımız var. Onu alacağız. Durun be. Hey, cümle aleme rezil etmeyesiniz beni, bana bak. Döverim vallahi. Bak. Durun be. La gebertirim ha. Abiye karşı gelinmez. Ben sizin aganızım. Şimdi otur. Kalk. Evet, bu kısımda alacağımız iki tane item var. Ve iki item'ı da alalım. Daha sonra ilk boss'umuza gidelim. Nereye git be? Deli. Fading Soul. Şimdi buradan jump ve item'ı aldık. Titan işareti. Bu kısımda item item kalmadı arkadaşlar. Tamam, bunu da göçerttik omzundan. Bu da gitti. Şimdi artık ilk boss'umuzla savaşalım. Her bölümün sonunda boss olacak şekilde çekeceğiz videoları. Uyan. Baya baya bir can indirdik burada. Gel bakayım. Gel bakayım çocuğum. Şuna peri yapamıyoruz mu acaba? Ay. Nasıl dokundurdu onu bize ha? Gel bakayım. Ha, biraz uzun olsun, biraz keyifli olsun boss savaşı arkadaşlar. Hemen anında öldürünce yapılan dövüşten pek bir şey anlamayız ya. O yüzden biraz mahsus uzatıyorum. Yoksa ben Allah ne verdiyse dalarım. Buna peri yapabiliyoruz mu acaba ya? Aha. Evet, burada biraz şey yapmamız gerekecek ama. Biraz acele etmemiz gerekecek. Bu kısmı sıkıntılı bulur. Ay. Hop. Şimdi ölüp de tekrar cümle aleme de rezil olmayalım da. Oy oy oy. Oy.
Ya öleceksin gideceksin şimdi. Canımı sıkıp sıkıp duruyorsun. Al işte. Al. Öldün, ne oldu? O kadar artistliğin bir işe yaramadı koçum. Iudex Gondry gitti arkadaşlar. Light diyelim, bonfire'ı yakalım. Şimdi burada oturup kalkalım. Estus flasklarımız yenilensin. Kapıyı açacağız şimdi. Bak bak ne güzel yanıyoruz ya. Ne güzel ateşler sardı her tarafımızı ya. Burada Ember yenilendi. Şimdi buradaki eşyaları da toplayalım. Her birini teker teker. Burada Broken Straight Sword bulduk. Şimdi şu tarafta Homeward Bone bulmamız gerekiyor. Şurada bir yerde, evet. Ver be. Git. Şurada Homeward Bone mu vardı? Evet. O kemikler bize lazım olacak arkadaşlar. Kemikler. Şimdi üst taraflara çıkalım bakalım. O alt taraflarda pek bir şey yok. Şunu bir... Haydi yürü. Düşmedi lan. Tamam, bu gitti. Tarafta var şimdi. Kalkan var bir tane. O kalkanı alacağız. Bunlardan baya baya ruh düşüyor arkadaşlar. Şimdi yukarıda bir tane N P C var. O N P C ile baş edemeyiz ilk başta. O yüzden o N P C'ye hiç bulaşmayacağız. Göstereceğim onu. N P C baya baya büyük bir sıkıntıya. Şuradan yalnız kalkanı alalım. Aha bak şu üstte samuraylı dayı. <laughs> Samuraylı dayı ne demek? Yere git be. Senle mi oynayacağım? Aha da şu samuray. O samuray fena bir samuray. Onunla hiç cebelleşmeyeceğiz arkadaşlar. O direkt mahvediyor bizi. Şeye gerek yok. Meşakkate hiç gerek yok. Burada bir yerde kuçu kuçu olacak. Orada da bir ember olması gerekiyordu. Gel bakalım kuçu kuçu. Neredesin ben? Ha, burada on var, bom varmış. Yukarıda mı kaldı o kuçu kuçu? Nerede o be? Kuçu kuçunun yeri nerede be? Şu tarafta mı? Tarafta bir yerde bir item var. Tarafa gitmemiz lazım. Ha burada. Burada. Ha Ember'ı aldık. E yani köpekçik nerede? Köpekçik. Neredesin köpekçik? Köpekçik yok. Gitmiş.
Bakalım haritamıza buralarda. Evet, alacağımız her şeyi aldık sanırım. Tamam. Evet. Bu kapı açık mıymış be? Şimdi arkadaşlar burası bizim Firelink Shrine'ımız. Ana bölgemiz. Şimdi karakterlerle konuşmadan bir iki eşya daha alacağım ben. Nereden çıkıyorduk yalnız o merdivenlerden? Tepeye bir yere çıkıyorduk biz. Nereden çıkıyorduk ya? Buradan aşağıya iniliyor. Bizim tepeye çıkmamız lazım. Burası şey, ha buradan çıkıyorduk, tamam. Şimdi güzel bir item alacağız arkadaşlar buradan. Buralardan özel itemlar alacağız. Şuraya gidelim, şuranın sonuna. Buranın sonunda hiçbir şey yok. Bir tane yüzük alacağız. Çok fazla ruh toplamamıza yarayacak olan bir yüzük alacağız. Bu burada examine'de bir şey yok. Daha açık değil. Devler mevler, devlerin hikayeleri vesaire. Şurada bir yerde bir Ember olması lazım. Ha, Ember değilmiş. Heh. Şimdi bu ağacın üzerinden zıplayacağız arkadaşlar. Umarım. Dur şimdi bu ağacın üzerine çıkıp zıplayacağız. O şeyin üstüne zıplayacağız. Dur. Kıyafetler galiba ağır geldi. Şunları bir çıkartalım. Tamam. Heh. Dur. Ağacın üzerine çıkıp gideceğiz oraya. Çıkamadık gene. Ya niye çıkamıyoruz biz o ağacın üzerinden ya? Şuradan çıkarken ben zorlanıyorum. Tüh be. Tam çıkacaktım olmadı. Şöyle. Tüh. Az kalsın çıkıyordum. Şimdi birazdan zorlayacağız ve çıkacağız. Ya gene olmadı. Ya arkadaş. Ama bu şövalye çıkamıyor mu acaba? Tanesi çıkıyordu bunlardan ama. Buna çıkabiliyor olması lazım. Ha, şu kalkanı da mı bıraksa ne yapsa? Tamam, her şeyi bıraktım şimdi. Hah. Demek ki kıyafetler ağırlık yapıyormuş, o yüzdenmiş. Al bakalım. Şimdi Homeward Bone bulduk. Kapıdan içeri gireceğiz. Şuradan bir içeri gireceğiz ama. Şu ileride ileride bir şey var mı? Oraya bir bakacağım.
Mesela burası neresi? Aha. Burada kristal kertenkele var galiba arkadaşlar. Aha. Tamam. Bunu aldık. Twinkling Titan aldık. Şimdi burası neresiydi? Hatırlamam lazım. Ha, o ağacın olduğu yer. Tamam. Güzel oldu bunu aldığımız. Şimdi şuradan tekrar gidelim çatımızın üstüne. Buradan daha fazla çatının üstüne çıkamıyoruz. Çıkabilseydik o merdiveni indirecektik. Neyse. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi şuraya gireceğiz. Aha da şuraya. Şimdi arkadaşlar burada onu alacağız ve bir tane illüzyon duvarı var. O illüzyon duvarını kırmamız gerekiyor. Sus be. Estus şart aldık bir tane. Şu illüzyon duvarı da şurada olması lazım. Evet. Şimdi şuradan ineceğiz. Ve yüzüğümüzü alacağız. Evet arkadaşlar, ilk başta bu yüzüğü almak önemli çünkü bir sonraki bölümde bu yüzük sayesinde toplayabileceğimizden daha fazla ruh toplayıp daha hızlı level atlıyor olabileceğiz. Şimdi orada ne var? Şuraya, ha, şurada taht var. Neyse, sıkıntı yok. Evet. Şimdi artık karakterlerle tanışma vakti geldi. Şurada bir satıcı var. Şu satıcı
And yes, Ashen has a
şu anahtarı satıyor yirmi bin. Bu anahtar üst tarafta hani bir kapı var diye az önce. O kapıyı açıyor. Şimdi burada aslında Amber'dan üç tane var. iki bin beş yüz değerinde satıyor. Şimdi bunları burada gördüğünüz gibi taşlar maçlar satıyor.
Ashen one.
Dur bakalım hediye verecek mi bize, bir konuşalım.
Ah?
Talk.
Ashbury, is it? No, at the and then I bring is it
Vermiyordu galiba bu hediye ama.
I bring is it.
Yok, vermiyor. Evet, şurada bir şu anda büyü olmadığı için
Well, as a your toy, let me I am.
Reinforce Weapon diyelim. Mesela şu iki tane istiyor. Tamam. Yapacak bir şey yok. Infuse Weapon. Bunu infuse yapabiliyor muyuz? Hayır. Yapamıyoruz. Raw Gem vesaire istiyor. Repair sıkıntılı olan yok. Şurada şimdi arkadaşlar büyü kullanmadığımız için onu kullanmayacağız. Reinforce Estus Flask.
Weapon when when that I think so.
Tamam, bir tane Estus Flask şart aldığımızdan dolayı Reinforce yapabildik. Elat Estus. Tamam.
Pretty be careful.
Ee, Estus Flask'ın gücünü artırdık. Burada satıcımız vardı. İleride bir şövalyemiz var. Şu şövalyeyle de konuşak. Kolaps hareketini öğrendik. Ve evet, şunu da level atlıyoruz.
Welcome to the bonfire. I'm I to this. Very well, then take.
Şimdi burada Strength'i Dex alalım bir tane. Attunement aslında iyi olabilir ama geride şu kalmış. Şunu bir alalım. Şansımız artsın. Item bulma şansımız. Bir de ekipman taşıma kapasitesini artıracaktım ama artıramadım. Tamam. İyi. Talk diyelim.
Ash R F Ash R F.
Tamam. Şuraya da az önce boss'tan aldığımız kılıcı koyalım. Bu bonfire oldu. Rest diyelim. Şimdi burada büyü atam atayamıyoruz. Burn Undead Bone Shard Organize. Burada işte sandığımıza eşyaları koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, bu kadar. Tutorial bölümü bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.